Yanım Suriyeli, bir yanım Afgan. Mahallede bir tek ben kaldım safkan. Geçecek geçecek diye çıldırdı Tarkan.
Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zıngır takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten güller çok yakın inan.
İstiklal Caddesi sanki Pakistan. Sınırları bir açtın, tüm dünya geldi. Antalya'daki evleri hep Ruslar aldı. iki bin liraya kiralı aldı. Gayrı çadırlarda bulursun beni. Doğalgaza zam yaptın, dondurdun bizi. Hani Karadeniz'de de bulduydun gazı.
Bu topraklarda hiç kimse artık doğalgaza para ödemeyecek. Hani derlerdi ya bir şey olduğu zaman açın pencereleri. Şimdi de biz şöyle söylüyoruz. Açın kombileri. Yaz ayı da olsa, havalar sıcak da olsa sonuna kadar yakın kombileri. Artık gaz patronuyuz arkadaşlar.